Arkadaşlar merhabalar. Şimdi e, konumuzun devamında e, biliyorsunuz biz e, üriner sistemin histolojisini anlatıyorduk. Birinci videoyu kaydettik. Şimdi ikinci videoda böbreklerde bulunan nefronların tübüler yapısından bahsedeceğiz. Burada neler bulunuyor, hangi yapılar var, onları sizlere anlatacağım. Şimdi e, nefronlar Bowman kapsülünden e, itibaren proksimal tübülle başlıyor. Proksimal tübüller başlıyor. Ondan sonra Henle kulbu ve distal tübülle devam ediyor. Bunlar nefronun yapısına katılıyorlar. Nasıl bir yapıları var? Beraber göreceğiz arkadaşlar onları. Burada evet e, nefronların tübüllerini görüyorsunuz bağlarında. Bakın bu mesela bir distal tübüldür. Şurası proksimal tübüllerdir. Aralarında tabii ki kan damarları vardır. Peritübüler kan damarları bulunuyor. Onların yapılarını inceleyeceğiz. Şimdi nefronlardaki tübüller yapı bunların e, farklı farklı e, özelliklerine göre isimlendiriliyorlar. Mesela biçimlerine göre buradaki tübülleri düz veya kıvrıntılı tübül olarak tanımlıyoruz. Yerleşimlerine göre proksimal veya distal tübül olarak tanımlıyoruz. Bir de duvarlarının kalınlığına göre kalın veya ince tübüller olarak tanımlıyoruz. Ve bunlara dayanarak arkadaşlar bizim e, proksimal tübülümüz var, e, Henle kulbumuz var ve distal tübülümüz vardır. Şimdi proksimal tübüller Bowman boşluğu ile devamlı tek katlı kübik hücre, e, epitel hücreleriyle döşelidirler. Yaklaşık e, altmış mikrometre çapındadırlar. Bunlar e, proksimal kıvrıntılı tübül e, ve düz e, proksimal düz tübülün düz parçası olarak iki kısma ayrılıyorlar. Düz parçaya Henle kulbunun inen kalın parçası adı da veriliyor. Proksimal kıvrıntılı tübül e, Bowman kapsülünün veya böbrek cisimciğinin e, komşuluğunda bulunuyor. E, düz parça ise kortekste e, medulla uzantısı içinde bulunur arkadaşlar. Ve e, medullada da Henle kulbu ile devam eder. Yani bu düz parçalar iki yerde bulunuyor. O nefronun e, yerleşimine göre ya medullada bulunuyorlar veya medullari raylarda bulunuyorlar.
Şimdi burada bakın e, proksimal kıvrıntılı kanalları gösteriyor sizlere. Bakın bu bir pardon tübülleri gösteriyor. Bu proksimal kıvrıntılı tübül, başka bir proksimal kıvrıntılı tübül. Bunların özellikleri nelerdir? Beraber göreceğiz. Burada bir tane toplayıcı tübül vardır. Bu şekilde gösteriliyor. Yine proksimal kıvrıntılı tübülü görüyorsunuz. Ee, bu proksimal kıvrıntılı tübüllerin üzerlerinde mikrovilluslar vardır. Suyun geri emilimi en fazla proksimal kıvrıntılı tübüllerde oluyor. Bakın burada suyu emilim için e, kanalları vardır. Bakın bu şekilde geri e, emiliyor. E, ve tabii ki e, kan damarlarına veriliyor o geri emilen su. Ve diğer yapılarında geri emilim veya salınımı gerçekleşiyor. Hücrelerin bazal membranında şöyle parmaksı girinti çıkıntılar vardır ve onların aralarında da bol miktarda mitokondriyon yerleşmiştir. Evet, bakın burada mesela mitokondriyonları görüyorsunuz. Mikrovilluslar vardır. Mikrovillusların bulunduğu alana fırçamsı kenar diyoruz. Lizozomlar var içlerinde. Tabii ki çekirdekleri bulunuyor ve e, bir de apikal tubuloveziküler e, yapıları vardır. Bir de hücrelerin bazal kısmında dediğim gibi parmaksı e, bazal e, kenarlar veya böyle içeri doğru girişler vardır. Onlar da e, içlerinde, aralarında e, mitokondriyonlar bulunuyorlar. Proksimal kıvrıntılı tübüller Bowman, kapsülü, Bowman boşluğundan ultrafiltratı alırlar. Ondan sonra e, bu ultrafiltratın <coughs> bazı yapılarını, bazı e, maddelerini e, geri emilime uğratıyorlar veya bazı yeni maddeler bu ultrafiltrata ekliyorlar. Proksimal <coughs> kıvrıntılı tübüllerin epiteli tek katlı kübik epitelden oluşmuştur. E, buradaki hücreler eozinofiliktir. Granüler sitoplazma, e, granüler sitoplazmada bulunuyor. Emilim ve sıvı geçişi için özelleşmiş hücre apikal yüzeyleri bulunuyor. Işık mikroskopunda seçilemeyen e, yan hücre membranları vardı. Bu yan hücre uzantıları vardı. Şöyle puzzle'lar gibi birbirlerine böyle girintili çıkıntılarla bağlanmışlardır ve sıkı bağlantılar aralarında bulunuyor. Şimdi burada arkadaşlar proksimal kıvrıntılı kanalları görüyorsunuz. Burada bir tane mesela proksimal kıvrıntılı kanal var. Başka bir proksimal kıvrıntılı kanal. Aynen burada çok güzel çıkmış arkadaşlar. Ee, Böbrek cisimciğinin üriner e, kutbundan böyle devam ediyor. Proksimal kıvrıntılı kanal olarak bu şekilde geliyor. Aralarında tabii ki kapillerler de vardır. Şöyle yine proksimal kıvrıntılı kanal, başka bir proksimal kıvrıntılı kanal. E, bunlar e, pas e, pozitifler ve pas boyamasıyla bazal membranları çok iyi bir şekilde belirleniyor. Bakın burada bazal membran çok net bir şekilde ortaya çıkmıştır. İçte de lümene yakın yerde de e, brush border dediğimiz veya fırçamsı kenar dediğimiz alanlar ortaya çıkıyor. Proksimal kıvrıntılı tübüllerin lümeni sıvı basıncı ile açılır ve e, fiksasyonda bu önemlidir. Bunların lümenleri e, açık olur. E, bu şekilde. İdeal fiksasyon olduğu zaman lümenler e, boş olur ve çok böyle açık bir şekilde gözüküyor histolojik kesitlerde. Proksimal tübüllerin enine kesitinde ise on yirmi adet hücre gözüküyor ama bu hücreler e, e, böyle geniş olduğundan kesit üzerinde altı sekiz tane çekirdek gözüküyor ve gördüğünüz gibi hücrelerin sınırları birbirlerinden tam olarak ayırt edilemez. Bu şekilde bir durum vardır. Bunları mesela toplama borularından ayırt edebilmek için bakın toplama borularında hücrelerin sınırları birbirlerinden ayırt edilebiliyor ama proksimal ve distal kıvrıntılı kanalların böyle sınırları, e, sınırları çok net ayırt edilemiyor. Proksimal tübül hücrelerinin özellikleri vardır. Kendilerine has özellikleri vardır. Bunlardan birisi e, brush border veya fırçamsı kenarın olmasıdır ve bu da uzun mikrovillusların e, lümenine doğru uzanıyor ve orayı dolduruyor. Aralarında bağlantı kompleksleri vardır. Hücre arası e, boşluğu tübül lümeninden ayırır e, ve sıkı bağlantılar olarak burada tanımlanıyorlar. Komşu hücrelere bağlayan e, zonula aderensler de vardır. Hücrelerin üzerinde plikalar veya katlantılar vardır ve bunlar e, hücre yan e, yüzeylerinde bulunuyor, bazolateral yüzeylerinde bulunuyor ve geniş ve yassı e, bir şekilde e, yerleşiyorlar. Bazal yüzeylerinde çizgilemeler vardır. Bunlar da katlantılar içinde bazal yüzeye e, dik olarak yerleşmiş çok sayıda mitokondriyonla e, doludurlar bunların içleri ve bir de bazal yüzey, e, bazal yüz katlantıları vardır. E, işte e, böyle katlantıları görebiliyorsunuz. Bu da mitokondriyonların bulunduğu alanda burada bu çizgilenmelerin gözükmesine sebep oluyor ve buraya çizgilenme e, özelliği de veriyor. Bu çizgilenmeler sonuçta mitokondriyonların orada bulunmasından, bu oradaki o bazal katlantılardan kaynaklanıyor. Ee, bunlarda proksimal kıvrıntılı tübüllerde sıkı paketlenmiş mikrovilluslar var. Apikal e, kanaliküller e, bulunuyor burada ve intermikrovillar kaveolalar apikal sitoplazma içine doğru uzanırlar. Şöyle şu alanda gözükürler ve uzun ve dar lateral ve bazal uzantılar hücre yüksekliği, yüksekliğince uzanır ve mitokondriyonlarda içeriyorlar bu uzantılar. Apikalda çok sayıda e, paketli mikrovillus vardır. E, ondan sonra e, apikalda kanaliküller ve endositotik veziküller bulunuyor arkadaşlar. Lizozomlar bulunuyor burada. Çok sayıda longitudinal mitokondriyonlar vardır burada. Yani şu apikala e, longitudinal bir şekilde yerleşmiş. Tabanda bazolateral e, tarafı gözüküyor. Şu şekilde bakın burada şu bazolateral e, kısımları gözüküyor. Böyle. Ve e, burada da e, ekstraselüler matrix e, şu e, bazalların e, bazal katlantıların içine doğru girmiş oluyor. Aslında şu boşluklar ekstraselüler matrixle doludurlar ve e, boşluktan bazal lamina yoluyla peritübüler kapillerlere sıvı hareketini düzenleyen aktin filamanları da bulunuyor buralarda. E, proksimal kıvrıntılı kanallarda geri emilimin ilk ve temel e, bölgesi olarak e, tanımlanıyorlar. yüz elli litre günde sıvı geri emilimi buradan yapılıyor ve ultrafiltratın neredeyse yüzde sekseni tekrar e, dolaşıma geri kazandırılıyor. Ultrafiltratın yüzde altmış yedi sekseni e, sodyum, klor ve su geri emilimi ve e, bağ dokusunun stromasına e, geçişler burada gerçekleşiyor. İki protein e, bu geri emilimden sorumludurlar. Birisi magnezyuma bağlı, bağımlı sodyum potasyum A T P az pompalardır. Hücre membranı lateral katlantılarında sodyum geri emiliminden sorumludurlar ve aktif sodyum geçişini takip eden pasif klor geçişini e, sağlıyorlar arkadaşlar. E, aquaporin bir molekülleri de e, burada su kanalları için önemlidirler. Bunlar su kanalı olarak tanımlanıyorlar ve arkadaşlar e, şey olarak geçiyorlar. E, sular buradan geri emiliyorlar. Ben bir ara vereceğim arkadaşlar. Hemen e, dönüyorum. Videoyu burada durdurmak zorundayım. Bir sonraki videoda buranın devamını anlatacağım.